Bugün size Darphane iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört tedavül setlerinde bulunan bir hatadan bahsedeceğim. Aynı hata hem iki bin yirmi üç yılında hem iki bin yirmi dört yılında yapılmış. Öncelikle tedavül setlerinden kısaca bir bahsedeyim. Daha önceki videolarımı izlemeyenler için Darphane her sene o yılın paralarından oluşan bir tedavül seti hazırlıyor ve içerisine de birer tane Darphane jetonu, Darphane parası koyuyor. iki bin yirmi üç içinde şu, iki bin yirmi dört içinde gördüğünüzde bu. Ayrıca Darphane bu setin içerisinde paranın teknik özelliklerinden bahsediyor. Hemen şöyle gösterelim. Teknik özelliklerinde şurada bir liranın kenarına baktığımızda tırtıllı yazısını görüyoruz. Bu iki bin yirmi üç yılı için yazılan değer. Ben size bir tane iki bin yirmi üç basım bir lira göstereyim. Şöyle odaklayacak olursak iki bin yirmi üç yazısını